Pastanelerden aldığınız bayıla bayıla yediğiniz supangleyi kendi ev ortamınızda çok daha bereketli şekilde yapabilirsiniz. Hemen sayayım. iki litre sütüm var. on yemek kaşığı şekerim, dört yemek kaşığı tepeleme unum, iki yemek kaşığı tepeleme buğday nişastam, dört tane yumurtamın sarısı, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı hani tereyağı ben, tereyağına benzeyen margarinler var ya, hı, onlardan. E, altı yemek kaşığı yine tepeleme olacak şekilde kakao, iki paket böyle seksen gramlık paketlerimiz var ya hani küçük, iki paket bitter çikolata, yani toplam yüz altmış gram edecek. Bir de evinizde varsa şöyle benim daha önceden evimde yaptığım kekim var. Küçük parçalara böldüm. Çok az kalmıştı çünkü kek, ama olmazsa da yine bir sıkıntı yok. Ben süslemek için genelde böyle rulo katlardan çok seviyor çocuklar. Evde çikolatam da biraz fazla artmıştı. Onu rendeledim. Yanında da birazcık Hindistan cevizim var.
Malzemeleri ekleme sırasına göre buraya dizdim. Bu tarifte en çok dikkat etmemiz gereken şey birincisi sürekli karıştıracaksınız. İkincisi de birazdan Doğuş Hanım da bahsedecek ama bir ekleme yapmak istiyorum. iki bardak dolusu buzunuz olması gerekiyor. Tarifin sonunda lazım. O malzemelerden çıkabilecek supangle bana çok geldiği için ve büyük bir tenceremin olmadığı için ben bütün malzemeleri yarı yarıya kullanıyorum. Yani on kaşık şekerim yerine beş kaşık şekerim var. iki kaşık unum var. bir kaşık nişastam var.
Şimdi ne yapmaya başlıyoruz? Aslında çok kolay. Hemen göstereyim. Şimdi sütümüze ilk önce şekerimizi yavaş yavaş ilave ettim. Bir yandan da karıştırıyorum ki dibine çökmesin. Hemen ardından elediğim dört yemek kaşığı tepeleme unumu ekliyorum ve karıştırıyorum sürekli. Ki dediğim gibi topak topak olmasın. Ardından nişastam vardı. iki yemek kaşığı tepeleme buğday nişastam.
Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Karıştıra karıştıra şekerimi ekliyorum. Başladıktan sonra hiç durmamamız gerekiyor. Kolunuza güveniyorsanız yapın. Unu eklemeye başladım. Yedire yedire bir anda dökmeden topaklaşmasını önleyerek hiç aralıksız karıştırıyorum. Burada üçüncü ele de ihtiyaç var ama yapacak bir şey yok. Nişastayı da yavaş yavaş ekliyorum. Nişastayı da döktüm tamamıyla.
altı tepeleme yemek kaşığı kakaom var. Şimdi onu yavaş yavaş ilave ediyorum.
Kakaoyu ben de ekledim. Kakao nedense batmadı. Biraz daha hızlı yapmaya başladım. Bu arada bel yağlarımız da eriyecek. Bu niye dökülmüyor ki?
Karıştırmayı hiç bırakmıyorum ki hiç bu topaklanma olmasın, beni bir daha yormasın.
Kakao top top oldu niyeyse. Ben farklı ne yaptım anlamadım.
Hocam neyi kaçırdım gene ben ya?
İçine tekrar ne koyduğumu söyleyeyim. iki litre sütümün içerisine on yemek kaşığı toz şekerimi, dört yemek kaşığı tepeleme unumu, iki yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde yine buğday nişastamı, altı tepeleme yemek kaşığı, tepeleme yemek kaşığı kakaomu ekledim.
Tepeleme tepeleme. Hepsi tepeleme tepeleme olacak. Tepeleme tepeleme evlere ev kurmasınlar.
Şimdi bunu ocağıma alacağım. Yavaş yavaş hiç bırakmadan kaynatmaya başlayacağım.
Kakao da kendini bıraktı. Kendini bu karışımın içinde hissetmeye başladı. Galiba tam bu sırada ocağı açıp karıştırmayı bırakmadan tek elimle ocağı yaktım. Aa, <laughs> ocağa geçmemiz gerekiyor. Şimdilik iyi gidiyorum diye düşünüyorum. Bakın taşırken bile karıştırmayı ihmal etmedim. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini çok görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Ve en önemlisini az önce söylemeyi unuttum. iki su bardağı dolusu buzlu su. Supangle pudingten biraz daha farklıdır. Daha böyle kıvamlıdır. Yani akışkan bir kıvamı vardır. Kıvamını veren şey her zaman buzlu su. Buzlu su olmadan sadece puding yapmış oluruz <laughs> arkadaşlar. Az önce söylemeyi unuttum. Lütfen buzlu suları bunu yapmaya başlamadan önce dolabınıza atın. iki bardak dolusu buzlu suya ihtiyacımız var. Şimdi bu ocağımıza aldık. Kaynamaya yakın ben içerisine yumurtalarımı ekleyeceğim. O zaman tekrar videoya devam edeceğiz.
Şeker niye azdı öyle ya? Şeker niye azdı? Az geldi yani. iki kaşık un, beş kaşık şekerden çok gözüküyordu. Hazırladıklarımı yanlışlıkla az mı saydım acaba ya? Yo, tek tek sesli saydım. bir, iki, üç, dört, beş. Kepçe lazım. Kepçeyi hazırlamadım.
Evet, kaynamaya yaklaştı. Artık kaynamak üzere. O yüzden yumurtalarımı tek tek içine atıp karıştıracağım. Emin olun zerre kadar yumurta kokusu duymayacaksınız. Benim çocuklarım bayıla bayıla <laughs> yedikleri sütlü tatlılardandır.
Bu arada karıştırmayı lütfen hiç bırakmayın. Zaten çok çabuk oluyor. Bıraktığınız anda dibine çökebilir, dibi yapışabilir. Ee, o pütürlüğü hiçbirimiz istemeyiz. Çünkü dediğimiz gibi blender kullanmak istemiyoruz. Ee, o en son raddede kullanabileceğimiz bir şey. İçine ne kadar blender girerse e, kıvamı tutturmanız o kadar zor olacaktır. Birebir tarif uyguladığınız zaman hiçbir şekilde bir şaşma olmayacaktır bu arada.
Daha hızlı çeviriyorum. Bir girdap oluşturuyorum. Ortasına bırakıyorum. Aa, iki yumurtayı da ekledim. Kıvamını alana kadar karıştırmaya devam. Göbeğim erir mi böyle ya? Benim turuncu gene uzakta ya. Arkadaş bu turuncu bez nerede ya? Uf, niye böyle benden ayrı takılıyorsun ki? Dört dörtlük bir akşam menüsü tarifi göndermiş bize Doğuş Nükhet Hanım. Bayıldım bu tariflere. Sık sık yaparım diye düşünüyorum. Bir eksiğim var. Dolabıma buzlu suyu çok geç koydum. Yani malzemeleri hazırlarken koydum. Muhtemelen donmamış olacak bile.
Evet, kaynamaya başlayana, kıvam alana kadar pişirdik. Şimdi ne yapacağız? İçerisine yağlarımızı atacağız. Kaşığınızı batırabilirsiniz. Çünkü anında eriyecektir. İsrafı sevmiyoruz. <laughs> Ve içerisine çikolatalarımızı, bitter çikolatalarımızı da bıraktık. Şimdi bunlar eriyecek ve ben hemen ocaktan alacağım. Eriyene kadar sadece çok az karıştırmamız yeterli. Zaten hemen eriyorlar. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, bu biraz ağırlaştı. Ben de hemen yağı bırakıyorum içine. Bir tatlı kaşığı tereyağımı. Bendeki bitter çikolata yetmiş gram çıktı. Nasılsa seksen gramlıktır diye aldım. Meğer yetmiş grammış. Neyse. Olduğu kadar. Tereyağının eridiğine emin olduğum zaman zaten ağırlaştı. Evet, çevirmek zorlaştı. Ben de geniş geniş karıştırıyorum. Galiba bir fokurdatacağım ya bunu. Yeterli.
Ocağımızdan aldık. Bitter çikolatalarımız, yağımız eridi. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar bekleyeceğiz. Ara ara karıştırabiliriz. Daha iyi olur, kabuk bağlamasını engeller. Ama çok da başına durmayın. Yani böyle yarım dakikada bir gelip iki çevirdiğiniz zaman o kabuk engellenecektir.
Buz yerine buz gibi su koyacağım. Mecburen. Belki de buz tutmuştur ama zannetmiyorum. Pek niyeti yok gibiydi donmaya. İlk sıcağa gidince diye bir tabir var. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Ben bunu karıştırırken bir yandan da dolaptaki buzlarımı çıkarttım. Şu şekilde birer bardağa su doldurup hemen donduruyoruz. Hani bunu karıştırırken onları çıkartmamın sebebi de bardaktan kolay çıksınlar diye.
Bu da bir püf nokta olsun size. Hani diye soğumasın, kabuk etmesin, ay buzum çıkmadı demeyin. Bunu karıştırırken onlar dışarıda dururlarsa bardağdan ayırmak daha kolay oluyor.
Dumanı azalana kadar bekleyeyim biraz ya. Nihale de karnı sesi çıkarıyor. Dakikada dakikada dakikada. Karnı sesi böyle değil ki. Gırç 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 bir şey yapıyordur. Hey hey. Benim bardaklarım da buz tutmuş. Çok güzel buzlu suyum var. Buzlu buzum var. Ama ben buna tabii bir tanesini katmak durumundayım. Çünkü ayarlarımız yarımdı ya. Doğru ya, ben bunu katmamam lazım. Bir dakika, yanlışlıkla ikisini birden katacaktım ha.
Karıştıra karıştıra birazcık ılındı. O ilk sıcağı gitti. Yani şöyle göstereyim. Tencereye dokunduğumda elim cayır cayır yanmıyor. Dokunabiliyorum. Hafif de elimde yanıyor. Yanmıyor da değil. <laughs> Ama yine de o ilk sıcağı gitti. Şimdi buzlarımız var. Buzlarımızı dediğim gibi çıkarttığınız zaman hemen böyle içine düşüverecek zaten. Tencerenin yanındaki sıcaklıkla. Şimdi hiç bırakmadan böyle peltek peltek olduğunu göreceksiniz. Korkmayın. Bu o akışkanlığı sağlayacak olan şey buz, buzlu su. Sakın panik yapmayın, ah gitti falan demeyin.
Panik olmuyorum. Bak şimdilik panik olmuyorum. Ben de katıyorum artık. Benimki tam dolmadığı için tabii. Bir şey lazım. Buzumu ekleyeceğim. Bir bardak buzumu ekledim. Aa, peltek peltek oldu derken, şaka yaparken, ooo. Biraz daha yavaş karıştırayım. İyi ki aynı ölçülerle yapmadım.
Azimle karıştırmaya devam edin. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta burada videoyu ben dondurmayacağım ki içiniz rahat etsin. Gerçekten kıvam aldığını görün diye. Ha bu arada kol, çok kol kası gerektiriyor. Evet, onu da kabul ediyorum. Ama güzel şeyleri yaparken biraz da eziyet çekiyoruz doğal olarak. Gördüğünüz gibi o pelteklik gitti. Tam tersi akışkan bir krema gibi oldu. Ama hala çok koyu kıvamlı. Zaten hemen soğudu. Artık elimi de yakmıyor tencere. O buzları yiyince. Supanglemiz aslında hazır. Bir tek servisimiz kaldı.
Evdeki tek kepçem. Maalesef kepçe bile denemez. Ne oldu orada?
Çok az tabağımın dibine yerleştirip içine bir tane kek bırakıp doldurmaya devam edeceğim. Hindistan cevizini, çikolatasını ve bir tane rulo katını bıraktık mı olay bitiyor.
Önce bir kepçe bunun altına koyuyorum. Sonra kekimden Bir parça ekliyorum. Sonra üstünü tamamlayacağım. Hop, çok güzel oldu. Benim kaseler de büyük ha. Bu bu kadar yeter bence. Bende çikolata yok. Buyurun. Benimki biraz cıvık olmuş. Evet. Anladığım kadarıyla. Bu ne şişti burada? Kek üste mi çıktı? Evet. Kek üste çıkmış. <laughs> Dibe çök. Ha? Bu çok fazla çukur geldi.
Bir tane daha göstereyim. Sonra en son bitmişini. Dibine azıcık yerleştirdim. Bir tane kekini bıraktım. Hemen supanglemi tabağa dolduruyorum. Süslemek keyfinize kalmış. Ben elimdeki malzemelerle yapmaya çalıştım. Siz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. İnanın o da o zaman da muhteşem oluyor. Şöyle bir tane bıraktık mı olay bitiyor. Hepsini bitirip geliyoruz.
Fazla derin geldi bu kasemiz. O yüzden çömleğimi kullanacağım. Ne yapayım? Benim sup kasem yok. Bir kaşık dibine koydum. Kek dilimimi yapıştırıyorum. Üstüne de supumdan ekliyorum. Supangle, sup. Enteresan bir şekilde kek üste çıkıyor. Şöyle kenarda.
Supangle'miz de bitti. Tam on sekiz kup supangle çıkıyor bu tariften. Evinizde yapmışsınızdır, bir gün sonra kullanmak istersiniz. Her zaman çok işe yarar. Şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler.
Sevgili Doğuş, eline, yüreğine, emeğine sağlık. Sayende çok güzel şeyler öğrendim. Sana çok teşekkür ederim. Bu tarifleri denemenizi tavsiye ediyorum. Hepsi benim acemiliklerime rağmen mükemmel bir sonuç verdi. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Huzurla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şunda neler varmış bir bakalım. Böyle bir şeyin kötü olması düşünülemez zaten. Bıyıklarıma da bulaştı. Üstüme de bulaştırmışım. Ben her tarafı batırıyorum galiba. Tencere dibin kara ama çok lezzetli.